Evet dostlar. Bir tane baskam gelmiş bakın. Çok sevindim vallahi. Şimdi dedim kuşlara yem atayım. Akşam çok vermiştim. Öğlen saati oldu. Ben tanırım kuşlarımı. Bu benim dişi baskam. Gel. Bakın. Attım şimdi bunları birazcık yem. Durun şuna biraz daha yem atayım da görelim o kuşu. Şuradan yemimizi alalım. Perdemizi açalım. Dur onu biraz yakından göreyim. Gel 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 gel. Dur şu kapağı bir açayım. Bakın burada. Sevindim vallahi. Gel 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 gel. Boncuğunu çıkartmışlar. Benim dumanlardan bu. Ben de şaşırdım. Allah Allah, bir tane daha dedim baska var bizde. O şapkalı. Gel ha şurada. Gel. Gel. Bakın bu. Vallahi sevindim. Ben de diyorum ki baskalarım nerede benim? Bayağıdır. Oy, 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 oy. Ay, yemin ederim yerimden zor kalkıyorum. İnanın ki rahatsızım ya. Dizlerim çekmiyor. Şu kapıyı kapatayım. İçeriden çekmem lazım. Ya, eğildim ya. Yerimden zor kalkıyorum. Bacaklarım çok kuvvetsiz. Onun için hep içeride yatıyorum. İyi güzel. Bir kuşumuz daha geldi. Ben şu zannediyordum ama onu biliyorum, onun şapkalı olduğunu. Boncuk var onda. Bakın şurada. İnşallah. Böyle baskalarım vardı bayağı. Hatta daha çoktu bunlar da hep böyle bir ara 15 tane birine verdim. Birine 10 tane verdim. Çoktu bende kuş. 170 tane uçuruyordum. En son 80'e kadar düşürdük. Ama bunlar geçenki verdiklerimizden hastanedeyken arkadaşlara söyledim. Bunları dedim hepsini yok edin kuşları. Yasaktı, doktorlar yasaklamıştı. İşte bunlar da gelenlerimiz. Şu mavimizin kanadı da geliyor. Bakalım bu mavi mardin karşı şu komşudan geldi, rakipten. Bakın kanatları bak yarım olmuş az bir şey. Ya bizde kalacak ya gidecek. Gidene güle güle. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Hiçbir şeyimiz yok. Gidene güle güle. Kalan sağlar bizimdir. Bizim kuşlarımız bize yeter. Geçen gün de öyle bir tane Arap dolapçı geldi. Ellemedim. İçeride kaldı. Sonra hava soğuktu. 2 gün daha içeride. Pazartesi eşime açtırdım kapıyı. Baktım gitmiş. Yapacak bir şey yok. Gidene güle güle.
İyi, sevindim ya bir baskanın gelmesi. Bakın orada tek sazlı. Güzel. İnşallah o dişilerdendir de. Çünkü çok bir sürü erkek var. 10, sayıyorum bazen 18 çıkıyor. Bazen 19 sayıyorum. İçeride herhalde bilmiyorum yumurtam var, yavrum var kuşlarda. İyi, sevindim ya. Aslında böyle baskalarım var, bayağı var. Nerelere gönderdiler bilmiyorum, uzaklara mı? Daha böyle kırık postalar falan var. Mesela bir şey var, bir posta böyle nasıl diyeyim kırık ama çok yüksek uçuyor. Böyle beyazlı böyle nasıl diyeyim böyle nasıl bir rengi ya? Acayip bir hoş bir rengi var kuşun. Onun mutlaka gelmesi lazım. Çünkü çok yüksek uçuyor. Bir ara vermiştik onu, geri geldi. Sonra eşi de geri geldi. Onun paçalı bir eşi vardı. Ama uzaklara, çok uzaklara gitti ya da millet yani bakıcı yaparsa gelemez. Çatı arasına. Anca birileri elden çıkartacak ki o zaman gelirler kuşlar. İyi ya. Buna da şükür. Şimdi öğlen saati ilacımı içtim dedim. Dur şunlara bir yem atayım. Bir baktım içeriden çıktı. Bakın şimdi o anda orada. Burun üstünde yatıyor. Yemini yedi. İyi. Hadi herkese iyi günler. Bugün pazartesi, sevindik. Bir tane bir tanedir. Allah bereket versin.